O kongrede gülünecek bir şey var mı arkadaş ya? Evlat, ben dört çocuk evladımın babayım. Bir tane evladımın kılına zarar gelse dünyayı dar ederim adama. 13 tane evlat gitmiş. Gülmek ne demek ya? Böyle bir şey olur mu? Eğer sinir bozukluğuysa anlayabilirim. Ama bu gülmeyi tahammül edemiyorum, kabul edemiyorum, anlayamıyorum. Bilin istedim. Ben de buradan diyorum ki bölücü terör örgütü 1984 yılından bugüne kadar 30 bin insanımızı aynı şekilde katletmiştir. Gelin bu alçakların gerçek yüzünü iyi tanıyın diyorsunuz. Ben de buradan diyorum ki siz onları çok iyi tanıdığınız için mi 2009 yılında çözüm sürecini başlattınız? Siz onları çok iyi tanıdığınız için mi kırmızı halı sererek davulla, zurnayla, lahmacunla karşıladınız? Siz onları çok iyi tanıdığınız için mi Kandil ve Mahmur'dan gelen teröristleri Habur'da kurulan ve çadır mahkemeleri adı verilen mahkemede sözüm ona yargılayıp serbest bıraktınız? Şehitlerimizin Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bombalanarak öldürüldüklerini yayma girişimlerine PKK ve FETÖ algısıyla dünyada ve Türkiye'de bu algının yerleşmelerine çaba sarf edenlerin hepsini müfteri ve alçak ilan ediyorum burada. Ben size bir kronolojik açıklamada bulunmak istiyorum. Sene 2019. Oslo görüşmeleri olarak adlandırılan MİT PKK görüşmeleri başladı. 11 Mart 2009 Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Kürt sorunuyla ilerleyen günlerde çok iyi şeyler olacağını söyledi. 9 Mayıs 2009 Sayın Abdullah Gül, Kürt sorunu Türkiye'nin birinci sorunudur ve mutlaka halledilmelidir şeklinde bir açıklama yaptı. 31 Temmuz 2009 İçişleri Bakanı Beşir Atalay, Kürt açılımı kapsamında yapılan temasları basına açıkladı. Bir aylık süre zarfında yaptığım görüşme ve toplantılar süreç açısından çok olumlu olmuştur dedi. 5 Ağustos 2009 Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Kürt açılımı ile ilgili olarak DTP lideri Ahmet Türk ile bir araya geldi. 19 Ekim 2009 Abdullah Öcalan çağrısıyla 34 PKK üyesi Habur sınır kapısından girip teslim oldu. 16 Ocak 2010 Beşir Atalay çözüm süreci doğrultusunda hazırlanan ve dört ayrı mekanizmadan oluşan insan hakları paketinin başlıklarını açıkladı. Yol kontrollerinin azaltılması ve yayla yasakların asgari seviyeye indirilmesi yönünde valiliklere genelge gösterdi. PKK'lıları görmezlikten gelin dediği gün bugünler. Evet, PKK'lıları görmeyin diye talimat verdiği günlerden bahsediyorum. 28 Aralık 2012. Biz PKK ile görüşmedik. Görüştüğümüzü söyleyenler şerefsizdir diyen dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan, MİT Teşkilatı'nın, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Kürt sorununa çözüm bulmak için Abdullah Öcalan'a ziyarettelerde bulunduğunu ifade etti.
15 Şubat 2013 Erdoğan MİT ile Öcalan arasındaki görüşmelerin İmralı süreci yerine çözüm süreci olarak adlandırılmasının daha doğru olacağını söyledi. 3 Nisan 2013 hükümet çözüm sürecini halk nezdinde tanımak ve teşvik etmek için Akil Adamlar adlı bir komisyon kurdu. PKK'yı aklama komisyonudur bu. Tarih sizi bu yüzden affetmeyecek. 3 Ocak 2014 Türkiye'de Kürdistan adıyla ilk siyasi parti kuruldu. 20 Ağustos 2014 MİT Müsteşarı Hakan Fidan İmralı'ya geçerek Abdullah Öcalan ile görüştü. 21 Mart 2015 Diyarbakır'ın Nevruz kutlamalarında mektubu okunan Öcalan PKK'ya çağrıda bulundu. 22 Mart 2015 Ukrayna dönüşü uçakta konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan Dolmabahçe açıklamasını doğru bulmadığını söyleyerek sürecin sonunu getirdi. İşte ne olduysa bundan sonra oldu. Temmuz'da ilk olarak polis memuru Vedat, daha sonra Semih, sırayla 13 tane askerimiz alçak PKK terör örgütü tarafından kaçırıldı. Evet Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 13 vatan evladımızı Gara'da şehit verdik. Operasyonda şehit olan 3 askerimizle birlikte tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Milletimizin ve hepimizin başı sağ olsun. Burada söylenecek çok şey var. Bugüne kadar zaten biz söyledik ama siz duymadınız. İktidar maalesef ne söylediklerimizi dinledi, ne de çağrılarımıza kulak verdi. Ne de bu evlatlarımız için harekete getildi. Hiçbir şey yapılmadı. Trolleri yönetmekten ülkeyi yönetmeye fırsat bulamadınız. Mecliste 8 Ocak 2019 tarihinde yaptığım konuşmada 1540 gün önce Semih kaçırıldı demiştim ve sözlerimi şu cümlelerle bitirmiştim. Bu duyarlılık içerisinde devletimizi PKK'nın elinde bulunan bu askerle ilgili ciddi bir şekilde çalışma yapmaya davet ediyorum demiştim. Kanser olduğu halde oğlunu görmeden ölmemek için direnen annenin hatırına, askerini gözleyen bütün aileler adına, bu devlete can vermiş bütün şehitler adına, bu devlete uzvunu kaybetmiş, sakat kalmış bütün gaziler adına, Türk milletinin bir ferdi olarak, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı başta olmak üzere bu mecliste bulunan herkesi bu konuda duyarlı olmaya davet etmiştim. Herkes sustu. Herkes unuttu. Sanki Semih hiç yaşamamış gibi, sanki PKK'nın elinde 12 tane canımız yokmuş gibi davrandınız. 2019 yılında HDP grubuna hitaben IŞİD'in kaçırdığı Ezidilerden bahsedince ben de sizlere bizim kaçırılan askerlerimizi sordum. Hiç sesiniz çıkmadı. Hiç. Bunu da tarih yazacak. Bunu da bir kere not ettik. IŞİD'in yaptığı zulümler söylenirken PKK'nın yaptığı zulümlere hiç değinmediniz. O yüzden benim teröristim, senin teröristin çizgisinden ayrılmadığınız sürece bu milletin karşısında suçlu ilan edileceksiniz.
Senin teröristin benim teröristim meselesi AKP'yi getirdiği noktaya sizi de getirecektir. Evet. Bu da aslında Türkiye'nin dibine dinamit koymaktır. Yanlış yapıyorsunuz. 12 asker ve polis, 2 MİT görevlisi yıllardır PKK'nın elindeydi. O zaman HDP'den hiç ses çıkmadı. Yani burada IŞİD'i tartışırken asker ve polis katilini, polisleri kaçırıp kaç yıldır elinde tutan PKK'dan bahsedemediniz. PKK'dan bahsedemediniz hiç. PKK'ya karşı sessiz kalıp diğer terör örgütlerinden bahsederseniz bu konudaki samimiyetiniz her zaman sorgulanacaktır. Eğer bir zulümden bahsedecekseniz zulmün ismine göre saklı tutmayın. PKK'nın zulmünden de bahsedeceksiniz. IŞİD'in zulmünden de bahsedeceksiniz. FETÖ'nün zulmünden de bahsedeceksiniz. 14 Şubat günü Semih'le beraber 12 vatan evladımızın şehit olduğu acı haberi geldi. Hain terör örgütü PKK'nın 2015-2016 yılları arasında kaçırdığı, yıllardır haber alınamayan tam 13 güvenlik görevlimizi bir mağarada infaz ettiği ortaya çıktı. 13 tane vatan evladımızın katledildiği mağara bildiğimiz bir mağara değil. Verilen bilgiye göre 9 odalı, 7 demir kapılı, 3 girişi olan bir mağara. Yıllarca PKK'nın hamiliğini yapan Amerika Başkanı Trump, hani dostum dediğiniz Trump var ya, Brunson'ı isterken, o papaz Brunson'ı isterken hiç bu konu gündeme geldi mi çok merak ediyorum. Dünyayı ayağa kaldırdı Amerika bir papaz için. Siz bu rehinelerle ilgili tek bir laf edebildiniz mi? Tek bir laf. Dünya kamuoyuna en azından bunun duyurulmasına katkıda bulundurdu. PKK'nın kaçırdığı askerlerimiz var denilebilirdi. Onu hiç gündeme getiremediniz. Bunun nedenini nasılını konuşmak yerine maalesef işi yine iç siyasetin malzemesi haline getirdiniz. Öcalan'a bize mektup yaz, biz oy alalım demek yerine bu konuda orada tutulan Öcalan'a herhangi bir şey söylediniz mi merak ediyorum. Mektup yazdırmak yerine şu rehineler ne oluyor, bu rehineler senin kurucusu olduğun bu PKK ne yapıyor demek yerine siz seçimler için bize oy verin, mektup yazın dediniz. Hiç bu rehinelerden bahsediniz. Başarısız oldunuz, kabul ediniz bunu. Lütfen kabul ediniz. Harekat başarılı olunca herhangi bir hareket Sayın Cumhurbaşkanı ekranlarda. Harekat başarısız olunca savunmak, anlatmak Genelkurmay Başkanı'na düşüyor maalesef. Yani başarılı olunca siyasiler sahipleniyor. Başarısız olunca askerler kamuoyunun karşısına çıkıyor. Maalesef Sayın Bakan. Sayın Cumhurbaşkanı Rize'de yaptığı açıklamada sınır ötesi operasyonun hedeflerinden birinin de şehit olan 13 evladımızın kurtarılması olduğunu ancak başarılamadığını söyledi. Şimdi soruyorum Sayın Bakan, 13 vatandaşımızın kurtarılması amacıyla başlatılan operasyondaki başarısızlığın suçlusu kim?
Bunu size sormak istiyorum. Sorumlusu kim? Bir de esir meselesi var Sayın Bakanım. Esir savaşlarda devletler arasında yapılan meselede ortaya çıkan bir tanımdır. PKK ne zaman devlet kurdu da bizim haberimiz yok? Siz esir diye bahsediyorsunuz. Başarısızlığın sorumluluğuyla, suçlu psikolojisiyle ne yaptığınızı şaşırmış durumdasınız.